Merhabalar arkadaşlar, ben Uzman Coin'den Aybars. Bugün sizler için en popüler olan dijital cüzdan MetaMask nedir? MetaMask cüzdanının nasıl kurulacağını anlatıyor olacağım. Dilerseniz MetaMask nedir? Hızlıca bir göz atalım. Evet, MetaMask iki bin on altı yılında Ethereum Foundation tarafından desteklenen ConsenSys'da çalışan Aaron Davis ve ekibi tarafından geliştiriliyor. İlk başta bir girişim olarak ortaya çıkıyor. Daha sonrasında Ethereum Consensus, Ethereum Foundation tarafından destek alan ConsenSys ekibi tarafından artık proje ilerlemiş oluyor ve şu andaki günümüz MetaMask haline gelene kadar geliştirilmeye de devam ediyor. Şu anda aslında hala ürün onların deyimine göre bir prototip ve geliştirilmeye devam ediliyor ve devam edilecek ve ilerleyen zaman diliminde MetaMask dijital cüzdanının çok daha iyi konumlara geleceğini ben düşünüyorum. Merkeziyetsiz uygulamalar ve Web üç destekli web siteleri üzerinden doğrudan etkileşim sağlayan bu dijital cüzdan bir milyondan fazla kullanıcıya sahip ve beş milyondan fazla kez de indirilme oranlarına sahip. En önemli özelliği bana göre aracılar olmadan tamamıyla tam hakimiyetin kullanıcıda olduğu bir uygulama. Alım, satım, transfer, swap gibi işlemlerde tamamıyla kullanıcıya ait bir şekilde yapılmakta. Yetkiler kullanıcıda, yani non-custodial bir cüzdan diyebiliriz. Peki MetaMask'i bu kadar özel, özel kılan özellikler ne diye soracak olursanız Web üç ve tamamıyla kendi üzerinde hakimiyet sağlayabileceğiniz merkeziyetsiz dünyaya doğrudan erişim sağlayabiliyorsunuz. DeFi ve benzeri ürünlere giriş yaparken yine MetaMask en sıklıkla kullanılan ve Ethereum ekosisteminde bir numaralı dijital cüzdan olarak ön plana çıkıyor. Yani MetaMask DeFi alanında da oldukça ön planda bir cüzdan diyebiliriz. Zaten her şeyin başlangıcı MetaMask ile yapıldı da desek yanlış olmayacaktır. Ethereum'la entegre olmuş web sitelerine doğrudan erişim sağlayabiliyorsunuz. DApp tarayıcılarıyla entegredir ve uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Örneğin OpenSea ve Uniswap gibi web sitelerine doğrudan giriş yaptığınızda Ethereum üzerinden MetaMask'in pop-up ekranı açılacaktır. İşlem yapmaya başladıkça da Ethereum e, uygulamaları, yani OpenSea gibi, işte Uniswap gibi bu MetaMask cüzdanıyla etkileşim sağlamış olacaksınız. Basit ve kullanıcı dostu arayüze sahiptir. Bu sayede MetaMask'i hemen hemen çok kısa bir süre içerisinde kullanım, kullanma konusunda problem yaşamıyorsunuz ve hızlı adapte olabiliyorsunuz.
MetaMask'in kullanım alanlarına da göz atacak olursak kripto varlıklarınızı satın alabilir, satabilir, transfer edebilir ve swap gibi işlemlerde MetaMask'i kullanabilirsiniz. Peki swap ne diye soracak olursanız da farklı tokenlar arasında takas yapabilmenizi sağlıyor. Bu da önemli bir özellik. Merkeziyetsiz dünyadan bahsettik. Uniswap, Balancer, Kyber Network gibi birçok farklı DeFi ürününü yine MetaMask aracılığıyla kullanabiliyorsunuz. N F T dünyasına girmek ve N F T dünyasındaki ekosistemdeki önemli uygulamaları detaylı bir şekilde kullandıkça yine MetaMask'in ne kadar önemli olduğunu ve MetaMask cüzdanının bu alanda da ön planda olduğunu görüyorsunuz. Ben kendim N F T'lerimin birçoğunu MetaMask dijital cüzdanımda tutuyorum ve N F T dünyası ile ilgili, e, deneysel işlemlerimi yaparken yine MetaMask dijital cüzdanından yararlanıyorum. Peki sayılarla MetaMask'e göz atacak olursak bir milyondan fazla aylık kullanım oranına sahip, üç nokta otuz dokuz ora-, üç milyonun üzerinde aylık web sitesini ziyaret eden kişi sayısı mevcut. yüzden fazla da işbirliğiyle, e, MetaMask şu anda en fazla işbirliğine sahip dijital cüzdan diyebiliriz. MetaMask'in bana göre en önemli özelliklerinden bir tanesi de başka blok zincirlerinin MetaMask dijital cüzdan aracılığıyla kullanılabiliyor olması. Örneğin Binance Smart Chain projesinin, yani Binance Smart Chain, e, projesinin blok zincirini siz MetaMask dijital cüzdanında sol tarafta gördüğünüz gibi gerekli ayarlarını yaptıktan sonra kullanmaya başlayabiliyorsunuz. İsterseniz Ethereum için MetaMask'i kullanın, isterseniz Smart Chain için MetaMask'i kullanın, isterseniz Poly Network Matic için kullanın. Hiç fark etmiyor. MetaMask bunu, e, her zaman olduğu gibi yine desteklemeye devam ediyor. Ve MetaMask'in mobil uygulamasından da bahsetmeden olmaz tabii ki de. Tek tuşla merkeziyetsiz uygulamalara erişebildiğinizi düşünün. Cüzdanınızdan doğrudan transferleri yapabiliyorsunuz. Yine swap veya işte al-sat gibi işlemleri buradan yapabiliyorsunuz. Web tarayıcısına bu videoda anlatacağım kurulum işleminden sonra web tarayıcısında çalışan MetaMask ile mobil cüzdanda çalışan MetaMask en, e, senkron bir şekilde çalışabiliyor. Bu özellik de iki bin yirmi yılının Ekim ayında gelmişti. Evet, MetaMask'in, e, mobil uygulamasının da mockup, yani ekran görüntülerine göz attığımızda basit, şık ve kullanıcı dostu bir, e, ürün olduğunu görüyoruz. Bunu da tamamıyla ConsenSys tarafındaki önemli tasarımcıları ve geliştiricilerine borçlu diyebiliriz. Evet, şimdi dilerseniz kurulum işlemine geçelim. Adım adım MetaMask dijital cüzdanını nasıl kuracağımızı sizlere anlatıyor olacağım. Evet, öncelikle Google tarafına MetaMask dijital cüzdanın arat-, MetaMask'i aratıyoruz. İlk başta çıkan MetaMask nokta i o seçeneğine tıklıyoruz.
Şimdi indir seçeneğine tıkladıktan sonra bizi başka bir sayfaya atacak. İster iOS, ister Android, ister Chrome üzerine kurabilirsiniz. Benim Chrome seçme tercihim Brave Browser veya Mozilla gibi tarayıcıların kendi içerisinde zaten e, dijital cüzdanları olduğu için ekstra bir fee alabiliyorlar. Ama Chrome'da böyle bir özellik yok. Ben Chrome üzerine kurmanızı tercih ediyorum. Ama dilerseniz Brave Browser veya Mozilla üzerine de kurulum işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, şu anda bu seçeneği tıkladıktan sonra indirim işlemi başlayacak. Bize Chrome Web Store mağazasına attı. Hatta gördüğünüz üzere şu anda altı milyonun da üzerine çıkmış bir MetaMask e, indirme sayısına ulaşmış. Bu da önemli bir update. E, geçen hafta beş milyon küsürdü. Demek ki altı milyonun üzerine de çıkmış. Add to Chrome seçeneğine tıkladıktan sonra uzantıyı ekle diyoruz. Buradaki işlem birazcık sürüyor. İndirme işlemini ve bilgisayarınıza kurulum işlemlerini başlatmış olduk. Burada işlem uzun sürdü veya herhangi bir hata aldım diye düşünmeyin. İşlemi sakın iptal etmeyin. Belirli bir süre bekledikten sonra otomatik olarak bizi başka bir sayfaya aktaracak. Şu anda bekliyoruz. Evet de şu an evet şu an indirme işlemi tamamlandı. Gördüğünüz gibi bizi bir karşılama ekranı karşıladı. MetaMask'e hoş geldin yazıyor. Burada da MetaMask'in çok ünlü ikonu bir tilki var. üç boyutlu. Bunu çok seviyorum, bayılıyorum hatta. Get Started linkine tıklıyoruz. İlk defa burada şimdi iki farklı seçenek var. Eğer daha önceden bir cüzdan oluşturduysanız burada on dört e, hanelik seed recovery phrase'inizi, yani sözcük öbekçiklerinizi girip e, cüzdanınızı import edebiliyorsunuz. Dünyanın herhangi bir yerine gidin. Herhangi bir lokasyonda olun. İstediğiniz cihaz olsun. Fark etmiyor. Buradan cüzdanınızı bu on dört kelimelik seed phrase'e sahipseniz, yani kurtarma kelimelerine sahipseniz istediğiniz cihaza kurabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar da kurabilirsiniz. Biz şu an ilk defa kurulum gerçekleştireceğimiz için Create a Wallet diyoruz. Burada bizi bir uyarı karşılayacak. Bu uyarıyı çok önemli, önemli bir uyarı değil. Hani datalarınızın kullanımı için ve MetaMask'i bu datalarla daha iyi bir seviyeye iyileştirebilmek için uygulamayı ve geliştirebilmek için sizin onayınızı istiyor. Ben genellikle MetaMask'in daha da ileri bir seviyeye gitmesi gerektiğini düşündüğüm için buradaki datalarımın kullanılmasını onaylıyorum. Ama buradaki datalar diğer firmaların kullandığı gibi değil. Daha çok kapalı bir şekilde kullanıyor. Kimin datasının ne şekilde kullanıldığı gibi diğer merkezi yapılardaki gibi işlemler olmuyor. Tamamıyla kapalı gerçekleşiyor. Yani oradaki datalar hashleniyor ve işlemler o hashler üzerinden yapılıyor diye düşünebilirsiniz. Buradaki seçeneği kabul ettim. Bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Minimum sekiz karakterden oluşacak. Şifremizi oluşturuyoruz.
Kullanım şartlarını okumanızı öneriyorum. Ben zaten daha önceden okuduğum için buradaki kullanım şartlarını kabul ediyorum ve yarat seçeneğine tıklıyoruz. Mutlaka her e, merkeziyetsiz finans blok zincir uygulamasına üye olmadan önce kullanım koşullarını lütfen okuyunuz. Burada cüzdanınızın güvenliği konusuyla ilgili bir buçuk dakikalık bir video var. Yani nelere dikkat etmeniz gerektiğini, işte MetaMask dijital cüzdanı ile ilgili bana çok fazla soru geliyor. Burada sorun yaşamamanız için bu videonun tamamını ve buradaki açıklamaların önemli olanlarını okumanızı öneririm. Çünkü sonradan çok fazla sorun yaşayabiliyorsunuz. Buranın altını çizmek istiyorum. Ve sonraki seçeneğine tıkladıktan sonra on dört kelimelik phrase'lerimiz geldi, oluşturuldu. Buradan bunları bilgisayarınıza indirmenizi öneririm. Daha sonrasında burada Secret Backup phrase'imizi girmemizi isteyecek. on dört haneli, on dört farklı kelimeden oluşan ve sıralamasının oldukça önemli olduğu bu kelimeleri kaydetmeniz gerekiyor. Ben şu anda bilgisayarıma kaydettim. Fakat ben U S B'de veya hard diskinizde tutmanızı öneriyorum ve hatta buna ek olarak da fiziksel olarak bir kağıda yazıp sizin önemli, gizli bir gizli bir bölmede, gizli bir alanda saklamanızı öneriyorum. Yani bu yedekli sistem olarak geçiyor. Çünkü bilgisayar üzerinde tutarsanız herhangi bir hack saldırısında veya bilgisayarınızın fiziksel olarak çökmesi durumunda e, hesabınıza ulaşamayabilirsiniz. Evet, kurulum işlemini tamamladık. Bir sonraki bölümde dijital cüzdan MetaMask'in nasıl kullanacağını sorular üzerinden adım adım sizlere anlatıyor olacağım. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlar bölümüne bizden çekmemizi istediğiniz videoları lütfen yazın. Bildirim butonunu da aktif etmeyi unutma çünkü her hafta yeni videoyla karşınızda olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.